Alternatif turizmin önemli merkezlerinden Karadeniz yaylalarındaki en büyük sorunlardan biri kaçak yapılaşma. Giresun yaylalarında görüntü kirliliğini önlemek için kaçak yapılar yıkılıyor.
Giresun'dan çıktık, dereden yukarı geliyoruz. Tabii hep beton. Ya bunlar kalkması lazım. Bunlar kalkması lazım. Ağaç evler olmasın. Eskiden dedelerimiz, babalarımız yapmış bunları ama biz yıkmışık.
Karadeniz yaylaları alternatif turizmin incisi. Ancak son zamanlarda yaylalardaki kaçak yapılar bölge turizmine gölge düşürüyor.
İnsanlar e, tabii ki en kolay e, nasıl bir yer e, kurabilirler, kendilerine nasıl e, bir ev yapabilirler, bir çatı altında yaşayabilirler diye düşünüyorlar. Geleceği kurtarmak açısından değil de günü kurtarmak adına insanlar bunları yapıyorlar.
Giresun Valiliği bu yapılaşmanın önüne geçmeye çalışıyor. Kaçak yapılar bir bir yıkılıyor.
Yaylaları yaşanır duruma getirebilmek için ona devletin el atması şart. on yedi Ağustos iki bin on birden sonra yapılan bazı binaların yıkımını gerçekleştirdik. Çünkü ikaz ettik. Her köyün muhtarlığında levhalar astırdım. Levhalar astırdım. Kesinlikle bina yapılmamasını istedim. Parası bol olan yapsın çünkü yıkılacaktır dedim. Ve bugüne kadar da yüz elliye yakın yaylalarda binaları, binaları hak, hukuk, adalet doğrultusunda yıktık.